Ne oldu alnına, ne oldu?
Alnıma e, deprem anında çekmece açılıp ka- kafama vuruldu. O yüzden birazcık morardı onu.
Morarmış. Kıyamam sana, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Belediyelerin bu tip zamanlarda bir gezerek bir çay, bir çorba, hani bu koca, koca yaşam vadisi. Yani ufak bir yerde yani burada dağıtılması lazım diye düşünüyorum en azından. Bizim imkanımız var ama imkan olmayan insan da olabilir.
Hiç görmedim.
Yani bir çorba, su, bir şeylerin bu tip yerlerde en azından dağıtılması lazım birkaç noktada. Çünkü burası ufak da bir yerde. Yani koskoca bir alan burası. Ya buranın biraz daha böyle yani ilgilenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kesin yapıyorlardır birkaç yerde ama ya bu tip zamanlarda, bu tip afet durumlarında daha fazla olmaları lazım. Daha görünür olmaları lazım bence.
Ki burası Beylikdüzü'nün en büyük parkı.
Yani Beylikdüzü'nün en büyük parkı. Biz sabah saat yediden beri buradayız. yedi tekte bir deprem oldu, çıktık. Yani hiçbir şey görmedik yani.
Sarsıntı çok yaşadık. Yani dizlerimiz tutmadı. O yüzden eve de giremiyoruz. Çok tedirgin bir durumdayız yani.
Ya tabii endişeliyiz yani. Her ne kadar işte altı nokta iki miydi? altı nokta ikilik bir deprem olsa da evet, deprem merkezi üzerinde yakın olduğumuz için fazla sallandık.
Evet.
İşte geceye biz burada geçirdik. İşte bakalım bu gece büyük ihtimalle eve geri geçeceğiz. Ya ilk başta çadırda geçirme planımız vardı ama işte hava biraz soğuk olunca arabaların klimasıyla falan arabalarda konakladık.
Hmm.
Yani evet, geceyi e, aracımızda geçirdik.
Hmm.
E, zor bir geceydi. E, bayağı şiddetli hissettik. Evimizdeki tablolar devrildi, vazolar devrildi. O panikle de e, geceyi dışarıda geçirmek zorunda kaldık açıkçası.
Ee, çay, çorba bir şey dağıttılar mı?
Yok, dağıtmadılar maalesef. Beylikdüzü olarak o noktada biraz zayıf kaldılar.
Ee, öğlen geldik ama çok kalabalıktı. Adım atacak yer yoktu. Herkes çok tedirgindi, çok korkuyordu. Biz de haliyle korktuk. Öyle şimdilik buradayız. Halen eve girmek istemiyorum ben.
Siz nerede kaldınız gece?
Burada arabada kaldık. Gece üçe kadar buradaydık, dışarıdaydık.
Arabada kaldınız.
Sonra arabada uyuduk. Bugün de büyük ihtimalle yine dışarıdayız.
Dışarıda mı kaldınız?
Ha, evet. Ama çocuktan dolayı.
Gece boyu.
Yani çocuk biraz e, mutsuzdu.
Hmm.
O yüzden dışarıda kaldık.
Korktu tabii haliyle.
Tabii aynen öyle.
Çok korktu.
Ha ha aynen.
Arabada mı kaldınız, çadırda falan mı?
Yok, arabada.
Arabada kaldınız.
Ha ha arabada kaldık.
Atlamışsınız anladığım kadarıyla.
Evet, dün gece burada kaldık. Eee, evde kalamadık haliyle. Çok korktuk bu durumdan. Eee, yani Allah bir daha yaşatmasın diyorum. Anda.
Ay, çocuk korkmuştur tabii.
Evet, Doruk da korktu.
Korktun mu çok? Korkmadın mı?
Korkmamış. <laughs> Bir ben korkmuşum herhalde. Bizim evimiz yüksek katlar olduğu için korktuk ve sekizinci kattı.
Kaçıncı kattı?
Yani site olduğu için asansör falan kullanamayız diye dedik biz garanti olalım.
Hmm, o yüzden çadır kurdunuz.
Evet.
Abi evde tek yakalandım, korktum ya.
Aa, tek miydin evde?
Evet. Kardeşimle birlikteydim. İyi Çok havan tutun yaptık.
Ne yaptı?
Yatağın altında.
Vay.
Tebrik ederim seni.
Teşekkürler.
Sen ne yaptın?
Ben de çok kafa yaptım. <laughs> Kö- köpeğimiz vardı. Onu koydum bir de. Onu da aldım yanıma. Ondan sonra çok kafan yaptık ya kardeşim üçümüz.